Önümüzdeki 24 ay içerisinde dünyadaki milyoner sayısı inanılmaz derecede artacak. Neden mi? Anlatmaya başlıyorum. Şu an bildiğiniz gibi kripto para piyasası bir ayı sezonunda. Piyasayı hiç bilmeyen kişiler veya az çok uğraşan kişiler şu an tamamen bu marketin çakıldığını, Bitcoin'in düştüğünü ve herkesin zararda olduğunu söylüyor. Ama aslında olaya farklı bir açıdan bakmak lazım. Bütün kripto paralar Bitcoin dahil %70 %80 düşmüş durumda. Ve aslında bu bedava demenin biraz daha legal yolu. Çünkü şu an bu %80 düşmüş olan kripto paralar bir sonraki Bitcoin halvinginden sonra, yani bir sonraki kripto para boğasında şu anki oldukları pozisyondan kat ve kat daha yüksekte olabilir. Çünkü bunu geçmişte 3 kere gördük. Market ne zaman tekrardan boğa sezonuna girse bir önceki sezondaki fiyatının kat ve kat üstüne geçiyor. Ve bunu bilen tecrübeli yatırımcılar şu an kripto para topluyor. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Alan her zaman kazanır, satan kaybeder. Bu tarz videoların devamı için beni takip etmeyi unutma. İleriki videolarda çok kar yapacağınız kripto paraları nasıl bulabileceğinizi anlatacağım.